Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Defne Topçu Kalmaz'ım. Bugün yanımda annem var.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Niye böyle sesli sesli söyledin? Arkadaşları korkutacaksın Defne.
Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün değişik bir oyuncağımız var değil mi Defne?
Arkadaşlar bunu ben çok merak ediyorum. Evet, açalım bunu, ben çok heyecanlıyım.
Bir göster istersen. Ee, ne var?
Ee, bilmiyorum.
E, manyetik aktive e, aktivitelerin olduğu bir tane şeyimiz var, kutumuz var. Bu kutumuzda tahmin ettiğimiz bizim böyle kareler, dikdörtgenler, üçgenler vesaire var diye düşünüyoruz.
Hayır anne.
Ne?
Anladım. Bak kartlar olacak ama o şekilde yapmaya çalışacaksın.
Hmm, hadi bakalım.
Bak çünkü orada kartlar gösteriyor.
Hadi bakalım. Eğlenceli ve değişik bir oyun sanki. Belki arkadaşlar da e, bu oyunun sahibi olan arkadaşlarımız da vardır. Hep birlikte oynamış oluruz değil mi Defne?
Evet, bu nasıl açılıyor? Ha, buradan. Manyetik gibi.
Evet. İpi yok herhalde bunun değil mi?
Aa, gene manyetik.
Hayır bak bunun kenarını üçgen yapmışlar Defne. Bak arasından gözüküyor, bak bak bak.
Evet, evet.
Evet, öbüründe öyle yok. Şey, bizim Barbie ve diğer bebeğimizde ipler vardı arkadaşlar.
Bakalım. Bak dediğim gibi.
Çevir böyle bir.
Ay hep toz olmuş.
Ha?
Hep toz olmuş.
Toz olmaz kızım.
Olmuş bak.
Allah Allah, kapalı kutunun içindeydi halbuki. Şöyle yakınlaştırayım ben sana.
Böyle şeyler var.
Evet.
O zaman çıkartalım mı bunları?
Evet çıkart. Heyecanla bekliyoruz Defne.
Toz olmuş hep ya. O zaman şimdi ilk şeklimizi yapmaya çalışalım mı?
Ee, kutuyu önce biraz böyle çapraz yap. Hem biz görelim hem de sen görebil Defne.
Böyle mi?
Birazcık daha çap yap. Ha, birazcık daha yap çap. Ha, böyle yeterli.
Göremem ben.
Ha?
Göremem. Böyle.
Sen mi göremiyorsun? O zaman biz şöyle mi gelsek Defne? Şöyle geleyim arkadaşlar. Şöyle kameramızı. Hayır, sen gene öyle tutmaya devam et Defne. Ben değiştim diye değişme. Biz e, kameranın açısına gir diye yaptım ben.
Hadi. Önce ne yapalım? Bulalım. Bir.
Şöyle arkadaşlar. E, Defne'yi de çok yakından aldım ki aynı zamanda da görebilin diye.
Bunu yapalım. Bu çok tatlı. Bu çok tatlı. Bunu yapalım arkadaşlar. Bunu yapalım. Öncelikle bu. Bunu bakalım. Çevirelim de.
Tamam. Ben bir de sandalye alayım kendime. Sen konuş, arkadaşlara da anlat Defne.
Sonra e, bu sarı bir şey yapıyoruz.
E, be, böyle e, şey kameramıza göstere göstere yap Defne. Ne olduğunu, ne aldığını.
Arkadaşlar bu, bu şekilde yapmaya çalışacağız. Böyle bir şeklimiz var.
Ge-
Öncelikle bunu koyuyorum.
Geometrik bir desenimiz var değil mi Defneciğim?
Dikdörtgen sanırım.
Evet.
Dikdörtgen değil mi anne bu? Dikdörtgen mi?
Bir saniye ben de bir sandalye getireyim.
Sonra bu.
Şey gökkuşağı gibi aynı zamanda değil mi?
Gökkuşağı zaten anne. Gel, gel çana. Çek burada. Şimdi bu, sonra bu. Anne.
Heh.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, şunlar dikdörtgen mi?
Dikdörtgen değil.
O zaman ne?
Yani düz tutarsan dikdörtgen olur. Ama yamuk bir böyle dairenin yarısı olabilir.
Düz tutarsan da olmaz. He.
Belki onun karşılığı vardır Defne.
Hmm.
Şöyle sen e, arkadaşlarımıza doğru sen dön Defne istersen.
Bir dakika. Şimdi e,
Şu kutumuzu da biraz çevir bu tarafa. Biz senin yanına geldik. Sen... Heh.
şimdi e, şimdi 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 şimdi
Evet. Şöyle biraz daha yaklaşalım.
bu sanırım.
Ha?
Şimdi kaç kere şimdi dedim.
Bilmiyoruz.
Bunu böyle koyacağız ki.
Hmm, çok güzelmiş. Arkadaşlar Defne e, geometrik şekillere geçtiler okulda. E, evet.
Zaten geçmiştik, tekrarını yapıyoruz.
Tekrarını yapıyorlar arkadaşlar. E, bu set aynı zamanda bence onun için de faydalı oldu. Küp, daire, ne bileyim kare, üçgen. Üçgenleri şey bir mesela karenin içinde kaç tane üçgen olabilir falan hepsini görebilirsin Defne.
Şimdi üç tane ve bulmacalı mesela. Bunu bulmak da var.
Evet.
Ucunda da.
İstersen onu şöyle sehpanın üstüne koy.
Bir dakika şu an.
Defne arkadaşlar da zemini beyaz ya görürler.
Bir dakika şu an arka yapışan şekillerimiz var. Onları alalım bir ilk önce.
Evet.
Ay nasıl açılıyor bu?
<laughs> Mak mıknatıs çok şey demek ki.
Hı.
Değil mi?
Ay bu hemen kopacak. Hemen koptu. Hemen koptu bu arkadaşlar. Hemen koptu.
Hı hı.
Ama nasıl olacak bu iş? Bu iş nasıl olacak?
Nasıl anneciğim? Hay, ne yapıyorsun?
Ya sıkıştı ama.
Tamam sıkışsın onu sonra alırız.
Ha tamam. Oldu. Burada koptu bir şey oldu bu işe. Ne, neyse.
Hı.
Ya benim şu şeyim yok ha. Burada mı? Bu mu? Aa, karıştı. Buydu mu? Değil mi? Buydu. Ha buydu tamam.
Evet.
Ee, şimdi sıra bunda.
Hı hı. Şimdi ne yapıyorsun Defne? Bize de anlat. Arkadaşlara böyle göstererek yap.
Gö- göstermiştim. Zaten.
Anne, şöyle bir şekilde yapacağız da bunu nasıl koyacağız ben anlayamadım.
Hı. Ee, şimdi e, bakayım bir.
Böyle mi? Böyle, böyle.
Hayır, o değil o. Ha.
Hayır be.
Evet evet, o öyle. Biraz daha yapacaksın öyle.
Ne?
Onu öbür tarafına yapacak. Ha, evet. İt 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 it. Düz it. Düz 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 düz. Düz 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 düz. Gel Defne, gel Defne, düz gel Defne, düz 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 Defne.
Ben şöyle.
Ha, düz gel, düz gel, biraz daha gel. Ha, tamam, hop dur.
He. Tamam, anladım.
Evet. Başka?
Senin diğerin nerede, senin kardeşin budur.
Evet.
Bitti bu şekil. Bitti. Aa dur, yanında da şey varmış.
Evet. Evet, yanını yapamadın.
Unuttum.
Arkadaşlara da bak. <laughs> Şimdi.
Şimdi bir dakika, bunu biraz yana almak istiyorum.
Evet, şaheserlerimizi sergilememiz için onu yana almamız önemli arkadaşlar.
Çünkü yer kalmaz o yüzden.
Evet. Güzelmiş değil mi? Mıknatıs da bayağı kuvvetli herhalde.
Evet, bayağı bir kuvvetli. Ben biraz şöyle yapmak zorundayım. <laughs> Tamam. Bu oldu, bitti.
Evet.
Şimdi bunu mu yapsak?
Evet. Bakayım. Biz de bakalım.
Bu.
Ama kameraya göstermiyorsun Defne.
He. He.
Evet.
Şimdi
Evet. En zor şekillerden bir tanesi arkadaşlar.
böyle. Ya. Bence kolay. Ben düşünüyorum ki kolay yani.
Sen niye kendin gidiyorsun? Kutuyu çeksene önüne.
Nereye?
Heh.
Şimdi mor. Mor gerek bize, mor.
Evet.
Arkasına da düşüyor.
Ee.
Ee, sen niye? Şimdi arkadaşlar.
Hı hı.
Hepsi düşüyor.
O bence kırmızının altına tam hizalı olması gerekiyordu herhalde.
Bir dakika, şu moru da bir bulalım mı? Heh, mor, tamam.
Tamam.
Mor da bir bulduk, tamam. Ne yapacağız şimdi? Böyle mi gidiyor?
Ama bak, e, resme tam bak. Nerede başlayıp nerede bittiğine bak. Kırmızının, e, kırmızıya sıfır o. Kırmızının altında.
He, böyle.
E, evet. Seni yanıltıyor. O da ona sıfır. Heh.
Evet.
Bak gördün mü?
Aa, evet.
Aslında sığmayacakmış gibi görünüyor değil mi?
Evet,
Arkadaşlar sığmayacak gibi gözüküyor. Bir illüzyon gibi. Ama aslında sığıyor değil mi Defne?
Evet. Şaşırdım ben. Bayağı bir kafam karıştı.
Evet.
Ee, şimdi mavi şey gerekiyor.
Mavi şerit. Değil mi?
Mavi, hayır. Mavi bir şey böyle. Mavi bir şey. Mavi üçgen işte.
Tamam.
Mavi üçgen, mavi üçgen, mavi üçgen, mavi. Bu sarı. Başka renk yapsak bir şey olmaz değil mi?
Olmaz. Eğer aynı şey varsa. Mavi şu mu şerit? Bak orada.
Hangi? Bu mu? Bu mu?
Bak hayır burada bak.
Bu mu?
Aha.
Hayır bu değil. Bak böyle.
Nasıl?
Üçgen, üçgen, mavi üçgen.
Ha mavi üçgen. Ha o işte.
Bunun ma bunun mavisi.
Hmm.
Bunun mavisi.
O nereden çıkmış ki Defne? Şu işte.
Ne?
Şu şu. Bak bak. O elinle tuttuğun şey var ya.
Hı hı.
Bak onun yanının yanının üstü.
Bu mu?
Yanının yanının. Heh, o üstü.
Hı.
Bak bak o. Heh.
Ha bu mu?
Evet.
Ee.
Evet Defne arkadaşlar gayet iyi gidiyor.
E bu da aynı.
Ben o şeyi dikkatimi çekti bilmiyorum. Ne kaldı?
Şimdi bunu bulalım. Bunu bulalım, bunu bulalım, bunu bulalım.
Aa, bak orada.
Nerede?
Bak bak orada hemen şurada. Heh.
Burada mı? Burada nerede?
O yeşil değil mi? Bak o yeşil.
Ha bu.
Hı hı.
Göremedim bir an. Bu altıgen mi ya şey mi?
Hı hı, yamuk.
Alt, yamuk şekil. Bunun bir adı vardı, unuttum.
Evet.
Ay ay ay, bu buraya sığmıyor mu?
Evet sığıyor sığıyor.
Ha sığıyor.
Şimdi onun karşılığına kare e, sarı.
Kare. Şöyle hayır, böyle kare.
Bak kare şurada.
Bu.
Evet.
Ama burada çok küçük ve burada büyük olduğu için.
Evet şaşırtıyorsun.
Üçgen burada.
Evet.
Ve bu da tamam.
Evet.
Bu ev mi? Bu gökkuşağı da bu ev mi?
Evet ev herhalde ya da füze herhalde. Bitti mi?
Bitmedi yerimiz. Şey şeklinde de bitmedi.
Tamam bence bu kadar yapalım. İkinci videoda ikincisini yapalım Defneciğim.
Öyle mi?
Evet.
Tamam bir dakika.
Şaheserlerini arkadaşlarımıza bir göster. Bu tarafa dön. Şöyle ben de döneyim. Evet Defneciğim. Ee, istersen arkadaşlarımıza veda edelim. Videomuz çok uzun olmasın çünkü.
Videomuza like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, ziline basmayı, istek videosu atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Böyle güzel şekillerle kalın. Hoşça kalın.